Arkadaşlar merhaba. Bayağıdır maalesef video paylaşmıyorum. Biraz işlerim yoğunluğu, biraz böyle YouTube küskünlüğüm diyelim artık. Bilemiyorum. Bir de tek başıma kaldım iş yerinde. Elemanım çıktı, ayrıldı. Bir de başımızdan bu aralar büyük bir felaket geçti. Maalesef iş yerimizi sel bastı. Yani iş yerimiz tamamıyla yıkıldı. Hiçbir şey kalmadı. Hatta televizyonlara, haberlere bile çıktık. İş yerini anca yavaş yavaş toparlıyoruz. Mobilyalarımızı değiştirdik. Cam, kepenk, kapı, her şey değişti. Ürün çeşidimizi değiştirdik. Telefondan biraz daha böyle elektronik eşyaya doğru geçiş yapmaya başladık. Hani arkadaşlar çeşidimizi değiştirmeye başladık. Biraz şu kılıf grubu biraz karı düşük. Yani karı düşük derken yani bir kılıf şu an mesela söylüyorum 60 liraya geliyor. Satışı 100 lira. Yani güzel para bırakıyor gibi gözüküyor ama arkadaşlar yani şu standın mesela bakın A32. Şu standın yarısı satılamayacak, çöp olacak. Mesela şu stand komple çöp. Yani satılmıyor yani. Kılıf reyonu biraz azaltıyoruz. Onun yerine şöyle gruplar getirmeye başladık arkadaşlar. Akülü, bataryalı, işte vidalama, hırdavat daha çok, güvenlik kameraları, piyasada bulunmayan zor kameralardan hareketli, alarmlı, sim kartlı bu tür gruplara girmeye başladık. El fenerleri. Mesleğim zaten elektronik. Bundan dolayı elektronik adına diğer ürünlerinden de getirmeye başladık. İşte çeşit çeşit kulaklıklar mesela bakın çok tatlı böyle. Bu tür ürünler getirmeye başladık. Tıraş makinelerimiz, fiyatlarımız çok iyidir. Projeksiyonumuz. Dediğim gibi hırdavat grubuna biraz daha ağırlık vermeye başladım. Kamera, şarjlı. Bu tür ürünler artık çok fazla var. Hatta şöyle yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Desteğiniz olursa eğer. Haftada bir gün, iki gün mezat yapalım diyoruz. Piyasanın altında ürün satalım diyoruz. Eğer desteğiniz olursa yaklaşık 8.000 kişiyiz. Beni seven ya da sevmeyen arkadaşlarımız, sizler yani sayfamızda bulunan arkadaşlar. Desteğiniz olursa sayfamızı şimdi göstereceğim size. Mesela şu fenerler şu an piyasada 300-400 liraya satılıyor. Farklı mezat sayfalarında 250 liradan 270 liradan aşağı satan yok arkadaşlar bu feneri. Biz çok daha altında yarın akşam çarşamba günü satalım diyoruz. Yarın akşam saat 8 gibi mezat yapsak diyoruz. Sizce nasıl olur? Şöyle projeksiyon versek güzel fiyata, güvenlik kameraları versek ya da şöyle hırdavatlar.
Bu tür ürünler verelim diyoruz arkadaşlar. Ya da kulaklıklar, tıraş makineleri. Mesela şunu mezatlarda izliyorum arkadaşlar. 250 liradan aşağı satan yok. Biz daha iyi güzel fiyata, piyasada bulunmayacak fiyatlara satalım diyoruz. Saatler, kulaklıklar, hiltiler. Sizce nasıl olur? Ve desteğiniz olabilir mi arkadaşlar sayfamıza? Sayfalarımızın resimlerini de size hemen göstereyim. Facebook sayfamız ve Instagram sayfamız var şu an. Arkadaşlar Instagram sayfamız elektronikshop67 Instagram'da. Facebook'ta da aynı şekilde Elektronik Shop diye geçiyor. Şöyle bir dükkan resmi var arkadaşlar. Takip ederseniz, desteğiniz olursa bu sayfayı büyütelim diyoruz. Ve burada dediğim gibi çok uygun fiyatlara mezatlar yapalım diyoruz. Şu fenerleri dediğim gibi 250 liradan 270 liradan aşağı sayfada satmıyorlar. İnternette zaten daha pahalı. Biz çok daha güzel fiyatlara şarjlar, kameralar, bluetooth kulaklıklar, aklınıza ne geliyorsa elektronik grubunda, yani bizde şu da olabilir dediğiniz şeyleri, her türlü ürünleri getirttirip, hatta yarın daha çok çeşitimiz gelecek hırdavat konusunda, budama makasları, bijon sökmeci araçları, testereler, bunların hepsini getirttirdik arkadaşlar. Bu tür ürünlere geçip toplu bir mezat yapmak istiyoruz. Siz de katılırsanız sayfamıza seviniriz. Sayfamızın resimlerini gösterdim. Videonun linkin altına da link atarım arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler arkadaşlar.